Merhaba arkadaşlar. X eşittir kök üç artı bir olmak üzere x artı iki bölü x eksi iki kaçtır diye sorulmuş. X yerine değerini yazalım. Kök üç artı bir artı iki bölü kök üç artı bir eksi iki. Yani yukarısı kök üç artı üç oldu. Aşağısı kök üç eksi bir olmuş oldu. Şimdi bunu eşleniğiyle çarpıyorum. Kök üç artı bir ile. Kök üç çarpı kök üç kök dokuz yani üç. Artı üç çarpı kök üç üç kök üç. bir çarpı kök üç kök üç. bir çarpı üç üç bölü, şöyle kısa yoldan çarpıyorum. Kök üç kök üç kök dokuz yani üç artı bir eksi bir eksi bir olmuş oldu. Yukarısı üç üç daha altı artı üç kök üç bir kök üç daha dört kök üç bölü iki olmuş oldu. Yukarıyı iki parantezine alırsam üç artı iki kök üç olur. Bölü iki. İkiler gitti. Cevabımız üç artı iki kök üç olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.